İki kovandan 7 çıta bal aldım. Şu iki kovandan biri iki katlı, diğeri üç katlı. Yani bu çok bir sayı değil. Allah bereket versin. Tabi sonuçta şeker vermiyoruz. Kısmi bir hasat yaptık. Nasip de varsa yine bu kadar daha alırız. Şurada bir üç katlı kovanım daha var. Şimdi bunu da sizlerle birlikte açmak istiyorum. Bakalım durumu nedir ne değildir. Tek başıma çekmeye çalışacağım inşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arılarımız çalışıyor. Bunlar Kafkas arıları. Biraz sert olabiliyorlar haliyle. Körüğümüzü vereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir azaldılar. Şimdi sırasıyla bakalım. Nasibimiz neymiş. İlk çıtamızdan başlıyoruz. Propolisi basmışlar. O taraftan açamadım. Şuradan ilk çıtamızdan başlayalım. Evet, bu daha yeni bir çıta. Çıtamız boş malum. Ellemiyoruz. Boş olduğu için bal filan yok yani. Az bir bal çekmişler. Bunu bırakıyoruz. Şimdilik burada dursun. Diğer çıtamıza bir bakalım. Nedir durum? Kusura bakmayın, net çekemiyorum. Bir elimle işlem yapıyorum. Bir elimle çekmeye çalışıyorum. Buraya da sağ olsun ana arımız üst kata çıkmış. Izgara koymuyoruz. O nedenle de full yavru basmış. İki taraflı da full yavru. Hasat etmemiz mümkün değil. Bunu almıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ya bu mevsimde üst katta yavru olmasını temenni etmem ama ne yapalım. Kafkas arısının en büyük özelliklerinden biri de çok propolis çekmesi. Çıtalar çok yapışmış. Propolisten zor alıyorum kovandan. Bakalım ikinci kovanımıza Bakalım tekrardan. Bunda da gördüğünüz gibi boş. Sadece üstlerde bal kemeri var. Hasat edebileceğim bir ürün yok. Kapatıyoruz. Yani 3 katlı kovan kocaman. Yani dışarıdan gören içini tüm bal dolu zannediyor. Şeker versek elbette en az 2 katını bal doldururduk ve bir ay önceden biz bu işi bitirmiş olurduk. Bizim şekerle şerbetle işimiz olmuyor. Gördüğünüz gibi bunda da yavru olduğu için hiçbir şey yapamıyoruz. Bu taraflar yavru. Hasat edebileceğim hiçbir çıta yok. Bakın 3 katlı kovanda hasat edebilecek bir tane çıta bile bulamadım. Hani bal fiyatı pahalı filan diyorsunuz ya. Hiç de pahalı değil. Ben bunu aylarca emek verdim. Aylarca mesai harcadım. Ama koskoca 3 katlı kovandan nasip diyelim. Biz buna da razıyız. Alabilecek herhangi bir bal falan bulamadım. Görüyorsunuz. Full yavru. Bu mevsimde halen yavru basmış. Yani çok profesyonel bir arıcı falan değilim. Kendi başıma yapmaya çalışıyorum. Izgara atmadın mı diyecekler. Izgara attığımız zaman arı oğul eğilimi veriyor. Maalesef ızgara atmıyorum. Bakalım alabileceğim bir tane çıta olacak mı koskoca 3 katlı kovandan. Alın, bu da full yavru. Hiçbir şey alamadık. Bu da kaldı. Maalesef. Son bir çıta kaldı. Bakalım onu alabilecek miyiz? Ona da sizin gözünüzün önünde bakalım. Bu da buraya yapışmış zaten. Arkadaşlar, alabilirsem son bir çıtayla kaldırıp kontrol edeceğim. Bakalım buradan bize nasip var mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada bal olmasına rağmen full yavrulu alanlar var. Yani bu hasat edilemez. Bunu da kapatıyorum. Gördüğünüz gibi 3 katlı bir arı. Hiçbir hasat edemeden kapatıyorum.